Benim çocuğun çok öksürüğü var, bir türlü düzeltemedik diyorsanız. Ben de boğazımda enfeksiyon var, bir türlü düzeltemedik diyorsanız. Boğazımda ağrılar oluyor, düzeltemedik diyorsanız. Dişlerimde diş taşlarım var, diş iltihaplarım var diyorsanız nasıl kurtulacaksınız, size bundan bahsediyorum. Sevgili kardeşlerim, görüyorsunuz şöyle koymuşuz, hafif hafif dibinde damlıyor, bakın görünüyor. Hafif böyle damlamaları görüyorsunuz. Geliyor, yeni bir damla geliyor. Damladı. Evet. Şimdi bu ne olduğunu anlatmaya başlayalım. En doğal antibiyotik bu da. Bunun için neden yararlanacağız kardeşlerim? Siyah turp da olabilir, kırmızı turp da olabilir. Turp. Turp inanılmaz bir nimet. Toprağın altında olduğu için, bu toprağın içinde olduğu için çok güzel bir nimet sevgili kardeşlerim. Böyle bir orta boy turbu alıyoruz. İçini oyacağız kardeşlerim. Şöyle oyalım. Bal, pekmez, hangisi kolayınıza gelirse ondan yararlanacağız. Sevgili kardeşlerim, çok fazla, o kadar fazla oymayacaksınız. Neden derseniz turbun biraz özellikleri geçsin bunun içine. Çünkü turbun içindeki etken maddeyi alacağız. Hafif oyduk, görüyorsunuz. Bunları da salatalarınıza doğrayın, yazık etmeyin. Turp inanılmaz bir nimet. Hazmettirici özelliği var. Bağırsakları güzel çalıştırıcı özelliği var. yüzde yüz antibiyotik özelliği var. Mikroplara, virüslere karşı. Şimdi bunun dibine şöyle sert bir kürdanla böyle delikler açacağız kardeşlerim. Bakın deliği açtık, şöyle gösteriyor. Görüyor musunuz kardeşlerim? Yani kürdanla delikler yapacaksınız böyle. Şimdi kardeşler, bunun içine hiçbir şey de ilave yapmayabilirsiniz. Ama daha garanti, daha güzel olsun diye soğan koyabilirsiniz. İnce ince doğrayıp soğan koyabilirsiniz. Ben size zencefil koyalım diyorum. Zencefillerimizi şöyle rendeleyeceğiz kardeşlerim. En incesinde de rendeleyebilirsiniz. Ben biraz daha kalın da rendeliyorum şöyle. Zencefilin yerine soğan da koyabilirsiniz. Soğanı rendelemeyin. Küçük küçük doğrayınız yalnız. Evet, harika oldu. Şimdi kardeşlerim, ellerimi yıkadığım için gayet rahat hareket edebiliyorum. Gördüğünüz gibi zencefilleri bunun içine koyduk. Şimdi burada bir, bir püf noktası var. Nedir püf noktası? İsterseniz bunun içine bal koyabilirsiniz.
İsterseniz pekmez koyabilirsiniz ama bal da pekmez de şeker hastaları için risktir. Peki ne koyacağım ben? İşte size bir güzellik, bir mucize daha. Güzel, hakiki bir nar ekşisi. Nar ekşisini kardeşlerim şeker hastaları da kullanabilirler. Tabii ki doktorlarına da danışarak kullansınlar. Ben kullanabilir diyorum ama tutup da doktorlarına danışmadan şeker hastaları bilhassa çok yüksek seyreden, sadece insülinle kontrol altına alınabilen şeker hastaları doktorlarına danışmadan hiçbir değişik bir şey yapmasınlar. Ne yapacağız? Ben size bu sefer pekmez de yapayım kardeşlerim. Bunu bunun üstüne koyacağız. İşte bu. Gördün mü kardeşler? Bakın böyle damlamaya başladı. Sevgili kardeşlerim, nasıl kullanacağınıza gelelim. Bu burada devam etsin damlamaya. Bu karışımı çocuklarınıza küçükse çay kaşığıyla. Küçücük çocuklara bile verilebilir mi? Verilir. Ama bir yaşın küçük altındakilerine pek doktorlarınıza danışmadan vermeyin. Tahta kaşık kullanmanıza yarar var. Çay kaşığıyla verebilirsiniz. Ama küçük böyle tahta kaşıklar vardır. Onlarla verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle tahta kaşıklarla bunu çocuklarınıza bu şekilde verebilirsiniz. Öksürüğü mükemmel düzeltir. Boğaz ağrısını mükemmel iyi gelir. Doğal antibiyotiktir. Sevgili kardeşlerim, bu nimeti kaçırmayın. Muhakkak yapın. Sizler kendiniz tatlı kaşığıyla içebilirsiniz. Günde üç sefer, dört sefer içebilirsiniz. Peki bunu bir sefer yaptık. Ne kadar olacak? Şimdi bu biraz azaldığı zaman üstüne biraz daha pekmez koyacağız. Bakın biraz azaldı. Ben üstüne biraz daha pekmez koyayım. Ne kadar duracak? on iki saat kadar falan duracak. İçinde biraz boşaldıkça böyle bir pekmez koyun ya da bal koyun ya da nar ekşisi. Şeker hastaları nar ekşisi, normal şekilde bal ya da pekmez koyun. Altına damlayacak. Damladı, suyu çıktı böyle. O suyu muhakkak bir cam kavanoza e, koyabilirsiniz ya da bir bardağa koyabilirsiniz. Ağzı kapalı olmasına yarar var. Bu arada yönetmenim de <clears throat> öksürüyormuş. Hemen ona da vereyim. Gel sevgili yönetmenim.
Ağzım sulandı az önce siz içerken de.
Evet, buyurunuz efendim.
Hmm, zencefilin keskinliği de var. Hepsi
Zencefilin keskinliği var. Biraz sonra pekmezin keskinliği de onu biraz kıracak. İkisi beraber olduğu zaman mükemmel bir, hemen burayı böyle yakıp sizi rahatlatacak.
başladı tamirat. Hemen başladı yakmaya.
İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde damlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.